Tezgah yamuk kesiyorum. Arkadaşlar bakın, soğanı tam kesmiyoruz, tamam mı? Soğanı tam kesmiyoruz. Şu şekilde kestik. Şeritlerini ayırdık. Bu şekilde kesme yapmıyorsunuz, tamam mı? Bakın bu şekilde kesmeyin. Şu şekilde kesiyorsunuz. Çünkü bizim asıl doğrama zaten şeklimiz bu taraftan. O yüzden Brunoise doğrama yapacağımız için arkadaşlar bu şekilde kesiyoruz. Daha sonra çizginin tam tersini.
Çizgileri kesiyoruz. Soğan çizgileri kesiyoruz.
Yok, soğan çizgilerinin tam tersine kesiyorsunuz, tamam mı?
Hı.
Şimdi arkadaşlar bir de bıçağı doğru tutmayı öğrenmek de yetmiyor. Aynı zamanda doğrayacağınız materyali de doğru tutmanız gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar pençe taktiği dediğimiz bir taktik var. Gördünüz mü? Arkadaşlar bakın, ilk boğumdan parmağınızı kıracaksınız. İlk boğumdan. Parmağı kırıyorum. Herkes burayı izlesin. Şimdi şef bıçağın neden geniş olduğunu burada göstereceğim size arkadaşlar. Bakın parmağın şurasına dayandığı için metal kısım, keskin olan kısım buraya zaten gelmiyor. Gözüm mü şey oldu? <laughs> Şimdi arkadaşlar metal kısım geniş olduğu için bıçağın şu boğuma dayadığımız için ve geniş kısmı arkadaşlar ve buradan doğrama yapacağımız için arkadaşlar kendimizi garanti altına almış oluyoruz. Bakın parmakları şu şekilde pençe yapmamızın sebebi de şu şekilde tutanlar var. Bu şekilde tutanlar var. Bu şekilde doğrama olmaz. Niye? Parmağımı uçurabilirim. Şu şekilde kendimi garanti altına aldım. Kesim nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar iki tane kesim tekniğimiz var. Birincisi arkadaşlar tek darbe dediğimiz, tamam mı? Tek darbe şeklinde kesme. Şu. Aşağı inerken kestim. Yukarı çıkarken kesmiyorum. Geri gelirken kesiyorum. Bakın. Gördünüz mü? Şu. Hep böyle bu ayarda yavaş kesebilirsiniz, tamam mı? Hızlı kesmenize gerek yok. Ve dikkat ederseniz ben hep bıçağın bu kısmıyla kesim yapıyorum. Yani şu kısmıyla kesim yapmıyorum. Burayla kesim yapmıyoruz arkadaşlar. Niye? Elinizde kesebilirsiniz. Şu şekilde kesim yaptım. Soğanın en son şerit kestiğim yerine geldim. Daha sonra arkadaşlar çeviriyorum. Şuradan tamamen şeritlerini ayırıp geri kalan kesimini yapıyorum.
Bunlar
Brunoise.
bunlar doğru.
Şimdi doğramayı bitirdiniz. Bu tahtaların hiçbirini aslında arkadaşlar zararlı değil. Bunu aslında zararlı hale getiren sizlersiniz. Nasıl zararlı hale getiriyorsunuz arkadaşlar? Şimdi sıyırma yaparken genelde herkes bu şekilde sıyırma yapıyor. Bıçak keskin olduğu için arkadaşlar tıraşlama yapıyor. Tahtayı tıraşladığı için sizin soğanın içine plastik parçaları da karışmış oluyor. Şu. Tamam. Bu şekilde
Toplayacağız.
sıyırıyorsunuz. Şimdi hadi herkes yapsın.